Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Story'e kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Şimdi size bunu göstereceğim. Pinterest'te arka plan seçeceğiz. Rengi İngilizce yazarsanız daha çok çıkacaktır. İstediğimiz arka planı telefonumuza kaydediyoruz. Daha sonra storylerin içeriğiyle ilgili icon bakıyoruz Google'dan. Orada da İngilizce'de yazarsanız daha çabuk bulabilirsiniz. Icon modellerini daha çok önünüze çıkar. Ben anne olaraktan ikimizin çocuğumla fotoğrafının ikonuna baktım. Evet, onu seçip onu da telefonuma kaydediyorum. Daha sonra Phonto diye programa giriyoruz. Oradan ilk başta arka planı galerimizden ekliyoruz. Evet, daha sonra şu kısımdan ikonumuzu buluyoruz. İkonumuzu istediğimiz bir yere getirip biraz küçültüyoruz. Evet. Güzelce yerleştirelim. Sonra bunu kaydediyoruz. Şimdi Instagram'a gidiyoruz. Kaydettiğimiz storylerde evet düzenle yapıyoruz. Kapak fotoğrafını düzenle, galeriyi seç ve kaydetmiş olduğumuz fotoğrafı seçip şu şekilde ayarlayıp bitti arkadaşlar, bu kadar. Story'nin kapak fotoğrafı böyle yapılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın arkadaşlar.